Yani siz kuşları izleyerek aslında ekosistemdeki değişimleri, oradaki tehditleri veya orada iyiye giden yönleri rahatlıkla görebiliyorsunuz. Görebiliyorsunuz. Yani bu şu demek aslında, kuşları e, eğer alanda gözleyebiliyorsanız, hala e, rahatlıkla yaşamlarını kuşlar o bölgede devam ettiriyorsa Ekosistemde sağlıklı giden bir e, sistem var demektir. Ancak bunun tam tersi bir durumu gözlemliyorsanız ne yazık ki o bölgede kötüye giden işler ve yönetimsel açıdan e, alan bazlı e, kötü sonuçlar var demektir. E, bu amaçla da biz e, zaten uzun yıllardır aslında Gediz Deltası'nda e, araştırma ve izleme çalışmaları gerçekleştiriyorduk. Ancak son iki yılda çalışmalarımızı çok üst bir seviyeye taşıyarak e, neredeyse haft, e, her üç günün bir gününde Gediz Deltası'nda vakit geçirdik. Burada araştırma çalışmaları ve farkındalık çalışmaları e, gerçekleştirdik. Evet, şimdi e, özellikle flamingo ve tepeli pelikan yuvaları ile ilgili yaptığımız araştırmada bu iki türünde e, üreme alanlarında azalma gördük. Bunun birinci sebebi flamingolarda hem adaların e, erozyona uğraması, e, ikinci sebebi ise yuvaların büyümesiyle birlikte daha az e, flamingo yuvasının belli bir yüzey alanında yerleşiyor olması. Tepeli pelikanlarda ise durum tamamen farklı ve burada insan baskısını e, net olarak görebiliyoruz. E, özellikle Gediz Deltası içerisinde bulunan e, tepeli pelikan yuvalarındaki e, azalışın birinci sebebi oradaki insan baskısı. Çünkü tepeli pelikanlar bu baskıdan dolayı alanlarını terk ederek deltanın farklı noktalarında e, üremeye başladılar ve sayıları bu bağlamda azaldı. Bu e, azalışta da sayı olarak ifade edecek olursak e, geçtiğimiz yıllarda yaptığımız çalışmalarda yüz yirmi çiftlerden e, bu yıl seksen çifte düşen, yani orada kırk çiftlik, bu seksen bire denk gelen bir azalış söz konusu.
Peki ne yapılması gerekiyor? Sizin sonuç olarak e, bu çalışmanın sonunda nedir öneriniz?
E, şimdi bu çalışmanın sonucunda yapmamız gereken e, bizim raporda ortaya koyduğumuz e, tehditlerin bir an önce zaten e, elimine edilip e, alandan e, çıkarılması gerekiyor. İkinci olarak da bu hasar görmüş alanlarda restorasyon çalışmaları ve rehabilitasyon çalışmaları yapılması gerekiyor. Bu bağlamda da yine bizim önerilerimiz var. E, burada işte deltanın belli noktalarında gerekli restorasyonlar yapılarak e, alanda tekrardan iyileşme ve eskiye dönüş sağlanabilir.
Yoksa bizi nasıl bir risk bekliyor? Gediz Deltası ile ilgili ne çıkacak sonuç?
Evet, buradaki en e, birinci risk e, İzmir gibi metropol ve büyüyen bir kentin yapılaşma e, maksadıyla deltaya doğru kayarak özellikle bizim Güney Gediz diye bahsettiğimiz şehre iç içe olan bölgenin yapılaşmaya e, açılması demektir ilerleyen zamanlarda. E, ancak bununla ilgili de gerekli önlemler e, alındı. Zaten alınıyor İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından da veya ilgili kurumlar tarafından da bu alan bir korunan alan. E, ancak bunun e, buradaki biyoçeşitliliği kaybetmememiz için e, bu restorasyon çalışmalarını yapıp bu alanın doğal olarak kalmasını ve e, ilerleyen zamanlarda e, hiçbir tehditle karşı karşıya kalmaması gerekiyor.
E, bu bağlamda da aslında Gediz Deltası çok farklı koruma statülerine sahip, ancak bir e, hem alanın daha fazla tanınması, uluslararası çapta tanınması ve e, farkındalık oluşturması için bu alanın UNESCO Dünya Doğa Mirası ilan edilmesi gerekiyor. Bununla ilgili zaten gerekli başvurular da yapıldı.